Gel bakalım. Sana bak, dikkatli olacağım.
Hadi bakalım görelim.
<laughs> Emine!
Saffet!
Geldim.
İyi ettin.
Aç suratını, sabrım kalmadı artık.
Açma!
Niye kız?
Hani sen bir şey takmayacak mıydın?
Tüh Allah, unuttum ben. <laughs> Al.
Ee,
Niye almıyorsun kız?
adettir, kendin takacaksın.
Ha.
Sade be bana.
İçelim. Oğlumun hem de gelinimin şerefine içelim. Siz de için.
Hadi bakalım yarasın.
Nerede lan benim Saffet'im?
Gerdeğe koyduk ya baba.
Olmaz, oğlumun kadeh dokuşturacağım, koş çağır gelsin.
Emine!
Saffet!
Senin o elma yanaklarına kurban olayım ben.
Olursan ol.
Ne var?
Tezgah babam çağırıyor.
Sırası mıydı şimdi ya? Hemen gelirim Emine. Sen bekle, olur mu? Lan baba, sırası mıydı ya?
Lan! Babanın hani iki kadeh içmeden mi güveye gireceğim?
Ben içmem baba, yukarıda işim var zaten.
Başlarım ince senin işine. Al iç, bir de sonuna adet. Ha şöyle.
Eh, bana müsaade.
Otur. Bak keraçiye. Acelen ne ki lan? Dinle. İki rekat namaz kıldın mı?
Kıldım.
Otur lan! Ananın ruhuna da okudun mu?
Okudum.
Hey, hadi güle güle.
Geldim. <laughs>
Yanıma gelsin.
Olur bir tane. Bana baksana.
Baktım, ne olacakmış?
Bir gülsene kız.
Güldüm, ne olacakmış?
Kız yürün seni.
Baba! Babam çağırıyor.
Gene mi? Hemen gelirim Emine. Lan baba, yaktın beni.
Gel benim aslan oğlum, gel!
Gene ne var baba?
Tatlı yemeden gerdiğe girilir mi hiç? Bu işin mayası böyle oğlum.
Dinleyin arkadaşlar, kardeşler! Çocuk oğlan olursa kirvesi ben olacağım, söz!
Ye!
Sağ ol.
Çocuk kız olursa gelinlik çeyizini ben düzeceğim.
Eksik olma.
Oğlan olursa başlık parası benden.
Dur, hayır, ben pek baklava sevmem de.
Yut lan! Ha bu tepsi bu gece bitmez ise sana gerdiğe girmek yok ona göre.
Emine! Oh!
Saffet!
Ha.
Ben buradayım. Dur hele, şerbetini içmedin.
Bu kadar baklavanın üstüne kusacağım.
Adettir, okunmuş şerbet içip dua edeceksin.
Allah! Allah!
Oh!
Korktun mu?
Korkmam mı? Boyuna fişek atıyorlar.
Saffet'im nerede ki lan? Saffetsiz olmuyor.
Öyle ya! Çağıralım mı baba?
Hey ya koşar!
Yürü Saffet abi.